Merhaba. Selam. Hot da pompalanıyor bir güzel.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Hot
Sadık izleyicimiz Ispartalı. 32 Ispartalı ama o 300 Ispartalı değil.
Spartan. The Last Spartans.
Bu 32, 32.si bu.
Kaç olmuş? 13 mu? Kaçtı? 8'de 13 olmuş. Güzel.
Elon Reis Bitcoin mi almış? Öyle diyorlar.
Mars Belediye Başkanı çalışıyor.
Şöyle ben 45 milyon takipçisi var.
Dünyalılar da baktı iş yok. Hodul'u anlamadılar.
Kanalda birkaç kişi şey yazmış. Ya işte Doge Doge dedi de gitti Bitcoin aldı falan filan diye. Abi o nasıl vizyondur ya?
Doge alacağım mı demiş.
O nasıl bir şeydir ya? Bu herif FUD yapmadı. Doge dedi, o dedi, bu dedi. Doge derken Bitcoin de demiş oluyor yani sonuçta. Ama bu herif aynı miktarda alırken ki bu bir de bu hani Elon'un yanında çocuk kalıyor.
<coughs>
Aynı miktarda Bitcoin'i alırken FUD'un Allah'ını yaptılar ya toplamak için borsalarla birleşip. Elon Musk'tan parasını yaptı. Kaldı ki Elon Musk zaten vardır ya. Bitcoin. Yani Mars'a gideceğim diyen vizyonda <laughs> Bitcoin olmama ihtimali ne ben hiç sıfır yani bana göre o ihtimal. İyi akşamlar Berat.
Mars'a gideceği insanlar genç insanlar olacak sonuçta. Yaşlıları götürmeyi düşünmüyordur herhalde. Direkt mezar kazıp biraz daha ömrü uzun olanları götürmek isteyecek.
<laughs> Yani.
Onun için de biraz gençlerin sempatisini almak şartı var bu işte. Ne yapacak Mars'a 90 yaşında insanları götürecek. Varana kadar yarısı yaştan dolayı vefat edecek. Ama yani onun için gençlerin sempatisini kazanması lazım.
Ya bizim Telegram kanalında da işte öyle şey yazılar gördüm bugün. Twitter'da da gördüm. Yok Doge şilletti de bilmem ne. Doge hala tepede <laughs> abi yani daha ne istiyorsunuz lan? Kaç Satoshi Doge?
15 sattayken 16 sattayken 100 bakmadı, onu kötülemek istiyor.
180'lerde.
Onu sormak lazım.
180 Satoshi işte.
Düşerken buy order atmış mı altına?
Daha ne ya? Bitcoin'i de adam düşürtmedi yani. 42 binden 38 bine düştü ama <laughs> derler.
10.000 olmuyordu işte, 10.500'ü geçirmiyorlardı.
He.
CZ boşuna mı söylüyor?
Şuralarda şu hareketler bak burada aylarca burada durdu. Aylarca burada topladılar. 3000, 4000, 5000'lerde MicroStrategy falan filan. 2 ay sonra biz aldık. Ya aldın sen. 16 bin dolar ortalamayla aldık bilmem ne. Allah bilir 16 bin dolarla aldığı şeydir yani sana gösterdiği tabii ki. O kadar da şeffaf değil bu herifler. Zaten o kadar şeffaf olsalar.
Yatırımcılara verecekleri cüzdan ayrıdır onun.
Yani.
Hodul edecekleri cüzdan ayrıdır. Anlaşmışlar, bu kadarını hodul edeceğiz, bu kadarını alttan iteleyip kar payı dağıtacağız diye. O da sizin paralarınız olacak.
38 binden alan arkadaş da 40 binden alan arkadaş.
Feno yancısı onu diyenler. Evet o ya, Feno'larda bir enteresanlık var. Bakalım öğreniriz bir ara. CZ hakkında bir tane olumsuz konuşan 30-40 bin takipçili hesap ben daha görmedim yani. Niyeyse. Ya da borsalar hakkında bir tane olumsuz konuşan hani göremedik öyle tipler. İşte onlar piyasaya desteği olan mı? Piyasaya kösteği olan mı?
<coughs>
Ispartalı acaba. Piyasa dedin ney? Piyasayı oluşturan sen bensin. Öbürü işte Godoman destekçisi oluyor. Market maker desteklemek. Market maker seni düşünmek zorunda değil ki. Kendi işine bakar herif. Market maker. YouTube'da da sormuşlar onu. Market maker kim? Neyden bahsediyorsun? Market maker daha önce anlatmıştık. Borsadır yani. Adı üstünde. Yani borsa dediğin şey bir markettir. O markette market maker yapıcı, market yapıcı demektir. X bir borsada ana market yapıcı da borsanın kendisidir. Yani bu kadar basit bu iş. Dışarıdan başka bir firma borsanın haberi olmadan,
Merkezi borsada senin orderlarını gören yani.
yani dışarıdan başka bir firma da olabilir bu. Market maker firmaları da var. Hani fonlar bilmem neler. Onlar da borsanın haberi olmadan, izni olmadan orada iş yapamazlar. Onlara da borsa izin vermiştir zaten. Onun dışında borsalar şey yapar bazen. Ya order girin bilmem ne diye kampanya yapıyorlar ya. Market making orderları. O kadar da boş durmasın. Hepsini bize bırakmayın al satı muhabbetini için. Sizi de normal kullanıcıları da gazlamak için öyle şeyler yapıyorlar arada. Al sat order gir, trade yap, bilmem ne yap. Hani %99 şey olmasın, fake olmasın hacım. %90 fake olsun yeter yani. Market maker market yapıcı demektir. Daha önce anlatmıştım. Oradaki alıcı ve satıcıyı dengesini oluşturmak oradaki amaç. Her borsada alıcı ve satıcı aynı anda olmak zorunda değil. Onu market maker ayarlar. Alıcı gelir, satıcı yoksa ne yapacak herif? Yani düşün, bakkalsın sen, adam gelmiş kola istiyor. Yok. Borsalar o konuda çok iyidir. Mesela restorantasın, girdin restorana, işte balık yiyeceksin, rakı içeceğim ben. Rakı yok. Ne demek rakı yok ya? Balığı burada yiyip rakıyı başka bir yerde mi içeceğim kardeşim? Öyle iş mi olur? O rakıyı bulacaksın. Ya da ben rakı içmek istemiyorum. Hani balığın yanında rakı gider. Hani kafa ya o. Yok arkadaş ben bira seviyorum. Bira yok bizde. Biz balık restoranıyız. Balığın yanında da rakı gider kardeşim. O yüzden bira satmıyoruz diyemezsin müşteriye. Gideceksin yandaki tekelden alacaksın o birayı, getireceksin herife.
<coughs>
Borsalarda da aynı mantık işliyor. Merkezi borsalarda, merkezsizlerde saldım çayıra mevlam kayıra. Mesela Waves'te öyle. Sasha'ya 5 yıldır onu anlatmaya çalışıyoruz ya. Adam gelmiş 10 bin dolarlık Waves almak istiyor. Waves'in borsasından. Satıcı yok. <laughs> Onu bulacaksın kardeş o adama. Adam gelmiş senin dükkanından bir şey alacağım diyor. Yok diyorsun mal. Öyle iş mi olur?
Satmak istediğinde de alıcı bulamıyor.
Satmak istediğinde de alıcı yok. Öyle iş mi yapılır? Market maker onu organize eder işte. Alıcı geldiğinde ondan ona satar. Gider başka bir yerden malı alır kendisine sattığını. Satıcı geldiğinde de ondan alır, gider başka bir yerde satar o malı. Seni uğraştırmaz. Binance bunu çok iyi yapıyor. O yüzden Dünyanın en büyük altcoin borsası Binance zaten. Diğerleri yapamıyor.
Güney Afrika'ya bile taşıyor yani senin coin'ini. Güney Afrika Cumhuriyeti mi ne bir şey var ya.
Hmm.
Oraları bile taşıyor. Uganda'ya borsa açtı adam ya.
Yani
Çoğu Uganda diye bir yerin olduğunu bilmez. Adamlar <laughs> gitti borsa açtı oraya.
<laughs> aynen öyle hani market maker odur. Borsanın kendisidir. Hani bazı cahiller diyecek ne alakası var falan filan diye. Varsa elinde 10.000 bitcoin dene. Borsanın haberi olmadan herhangi bir işlem yapamazsın onu. Adamı batırmaya gelir o herif, orada futures işliyor. Düşünsene 10.000 tane bitcoin'in var. Şak diye satıyorsun. Borsada futures'ta long'da kendisi ya da herkes şeyde short'ta ya da herkes. Borsada long'da sen gelip şak diye satıyorsun. Bitcoin 30 bin dolardan 40 bin dolardan indiriyorsun 10 bin dolara. Herkes likide. Bütün longçular. Borsada dahil. İzin verir mi borsa buna? Mümkün mü böyle bir şey? O yüzden onun iki alternatif vardır. Ya borsa kendisi yapar o işi. Al sat kontrolünü, market making'i, market yapmayı ya da X bir fon firmasına devreder onu. Kardeş ben uğraşmak istemiyorum onunla. Ben sadece güncellemeleri bilmem neleri denetlemek istiyorum. Market making ben anlamıyorum da zaten o işten. Param da yok o kadar. Gel sen bu benim borsamda market yapıcılık görevini üstlen diye bir firmayla anlaşır. Öyle firmalar da var. O yüzden market making demek o demek.